Yapraklar tamamen kapanır. Ondan sonra artı on ikisinin arasında paylaşılacağı için artı beş yüklü cisim artı beş elektroskop elektroskop biraz artı.
Aynen. Aynen. Anladın mı?
Aslında kolay da kafa yormak lazım.
Bayağı.
Evet, bir anlamda kolay. Biraz zaman ister.
Bayağı. Bayağı kolay. Anladınız mı?
Anladık.
Kurallarını bilin yeter. Tamam, yaz yazınca zaten direkt öğreneceksin.
Hem yazıyoruz hem şimdi tekrar yapıyoruz ya.
Ha, yani.
Şimdi anladım ya. Herkes ses çözün. Numan şunu bir fotoğraf çek abi. Ne? Fotoğraf çek.
Tamam. Bu böyle. Şimdi bir de
Evet.
elektrik. Elektrik.
Elektrik ısındı.
Bak şimdi elektrik bayağı zor.
Evet, biraz şey zor.
Ve elektrik akımının
Ve bütün kurallarını bilmen lazım.
Ayşe'nin Ayşe bölü Mehmet altı bölü yedi, Mehmet bölü Kemal üç bölü beş.
Bak şimdi.
Bunların yirmi bire eşitlenecek, yirmi bire eşitle.
Elektrik aslında kolay.
Kemal'in cevizlerinin sayısı Mehmet'in cevizlerinin sayısı on dört eksik midir?
Formülleri kafa karıştırıyor.
Bak burada.
Ama formülleri kafa karıştırabilir.
Eksik değil o zaman. Cevap Adana oldu.
Orayı yanlış Şu soru böyle mi?
Anladınız mı? Önemli olan elektrikte
Evet
Böyle gidecek değil mi?
formüllerdir.
Hani voltmetre
Böyle gidecek değil mi?
Mesela bir dakika.
Doğru doğru.
ampermetre.
Kapat bir tanesini kapat.
Reş
Ben ama
Tamam.
eşdeğer direnç.
Eşler.
sen bunu yanlış ters yapmışsın ama neyse boş ver.
Bir devrede reş nasıl bulunur?
Ay, öyle de olur, devam et.
Para, e, seri
Böyle böyle
Ha
bağlanmışsa
çıkıyor değil mi?
öyle.
reş nasıl bulunur?
Toplayarak.
Bütün dirençleri toplarsın.
Ha
Mesela altı, iki, iki toplam on.
Ben diğer türlü denedim, diğer türlü yanlış çıktı.
Eşdeğer direnç nedir? on. Ama paralel bağlıda böyle değildir. bir bölü reş eşittir bir bölü R, R bir, birinci direnç
Diğer türlü yanlış çıktı. Ben de böyle gidiyorum.
şey değil mi?
Altıya böleceğiz.
artı, bak müdahale etme. bir bölü ikinci direnç. Topluyorsun, sonra ters çeviriyorsun. Anladın mı? Mesela diyelim bir devrede bir bölü, mesela diyelim direnç altı, bir bölü altı, iki, bir bölü iki. İlk önce paydaları eşitlersin.
Evet.
Evet.
Ee, bunu üç ile şey yap, üç, dört bölü altı olur değil mi?
Evet.
Sonra ters çevirdiğimizde altı bölü dört olur.
Ha.
Yani reş ne olur?
altı bölü dört.
altı bölü dört olur.
Yani üç bölü
Genelde bölünebilen rakamlar verilir. Tamam mı? Mesela bir e, devrede mesela seri bağlıda se, iki, bak önemli bir kural var. Vır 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 kuralı.
Evet.
Hı hı.
V gerilim eşittir akım
eşittir
Böyle
çarpı direnç.
direnç.
oluyor mesela.
Anladınız mı? Bu kuralı bildiğinizde bu kuraldan yola çıkarak hepsini buluyorsunuz, tamam mı?
Hepsi düz.
Böyle bir şey var elektrikte.
Hepsi böyle işte.
Reş eşittir direnç. Reş eşittir R bir artı R iki artı R üç. Seri bağlıda direkt topluyorsun, tamam mı? Ana koldan geçen akım dirençteki akıma eşittir. Bak şimdi. Seri bağlıda akımlar eşit. Anladınız mı? Seri bağlıda akımlar eşit.
Paralel bağlı
Paralel bağlıda neyler eşit?
şeyler, dirençler, şeyler, hmm,
Hayır. Neyler Abdülhamit?
şeyde gerilim ve volt, volt.
Gerilim. Volt. Voltlar eşittir, anladınız mı? Bu, bu kadar yani.
Yani paralelde voltmetre hep aynı değeri gösteriyor.
Bak. Bu, bu kuralları bildiğiniz sürece yaparsınız.
Abi sen dişleri yaptın mı? Ben çözerim dişleri.
Şimdi bak. Seri bağlı.
Ben çözdüm. Bunlardan çözerim.
Seri bağlı bir elektrik devresinde.
Yok, boş ver, ben çözeyim.
Ortaya.
Direnç bak. Şöyle kıvrımlı oldu mu?
Direnç.
Hani floresanda nasıl?
Aa, dişler Çocuklar.
Hasan böyle mi oldu?
Kıvrımlı kıvrımlı o içlerindeki o ne o?
Ortasında.
Tungsten. Tungsten metali kıvrımlı kıvrımlıdır. Sonra ışık enerjisine ve aynı zamanda ısı enerjisine dönüşür. Anladınız mı? Şöyle ikili vereyim de. Sonra bakalım. Şurada yapayım.
Eksi kutup artı kutup.
Onlar önemli. Şöyle çiz.
Ampul.
Şimdi R bir budur. R bir eşittir kaç olsun? altı. R iki kaç olsun?
Altı. On iki.
on iki. Devreden geçen akım.
İkisinin toplamına eşit.
Bir dakika. Vo- volt kaç olsun? otuz olsun. I kaç olsun? Soru işareti. Bak şimdi. Vır vır kuralı. Çarpı R. Neymiş burada? otuz eşittir
İ bilinmiyor. X.
R.
K
Burada, tamam mı? altı ile iki, şey, altı ile on ikiyi topla.
on iki, on sekiz.
Ama cevap çıkmıyor cevap.
on sekiz yap. Şeyini yazarsın, ne olacak?
Hayır, bölme işareti.
I çarpı on sekiz.
on sekiz.
Kaç olur?
Sadeleştir on beş. Orası dokuz. Yine sadeleştir üç.
Bak.
beş.
Ders var.
Orası beş kalır.
Sordum diye baksana.
beş dokuz.
on beş, burayı sadeleştir.
Yine sadeleştir üç
X
Üçte
kalır.
doğru
sadece
beş
orantılı olarak eşittir
beş,
kalır oraya.
genişlemektedir diyor.
beş bölü üç.
X eşittir bir bölü beş iken Y otuz ise X
beş bölü üç. I eşittir beş bölü üç.
beş bölü üçtür.
üç bölü beş iken kaçtır? O zaman X bir bölü beş iken otuz
Yani genelde böyle verilir de siz kuralı bilin, tamam mı?
Vur kuralı.
ise üç bölü beşte doğru orantılı
Dur şimdi.
Zaten şey ben tam şey
diyor. X diyeceğiz.
Ha.
O zaman çarp
söyleyeceğim şey
Bir de burada,
bir bölü beş x bir bölü beş x eşittir Y de şurada.
tamam mı? Bunları bildiğiniz sürece başarınız.
X tamam dur.
Elektrik kolay, çok da zor değil.
otuz çarpı iki bölü beş, üç bölü beş değil mi?
Bir de hani kısa devreyi biliyor musunuz?